İyi akşamlar arkadaşlar. Muhammed güzel bir soru seçtim. Ee, öncelikle aslında hep benim şu meşhur İmam Hatipler. Ee, şimdi diyelim kızlar sınıfına bunu sorduk, tamam mı? Veya şey sorduk. Ee, Anadolu bölümüne bunu sorduk. Ee, Anadolu bölümü karışık şimdi kız erkek. Şimdi bir de erkekler sınıfına şunu ya da kızlar sınıfına şunu soralım. bir eksi x bölü bir artı x üzeri bir bölü iki dx. Ne diyorsun Muhammed bu soruya? Hangisi zor?
Vallahi hiçbiri aynı zor değil, fark yok yani.
Kök operatörünü bir bölü iki yazdım.
Evet.
Kavga çıkıyor. Hocam onlara kolay sormuş.
Vay, siz onlara böyle sormuşsunuz.
Adam şimdi burada bu bir bölü ikiyi gördü ya. Şey tırstı. Ee, veyahut da şey yapalım. Bunu da e, erkekler sınıfına soralım. Bak şimdi şundan erkekler sınıfı. Bunları yer değiştiriyorum. bir artı x bölü bir eksi x üzeri eksi bir bölü iki dx. Bu üç soru da aynı, biliyor musun? Hatta şunu da yapabilirsin. bir artı x dedin ya bir gruba. Öbürüne x artı bir de bizimki daha zordu. Onlara kolay sordun diyor.
Hadi canım, öyle mi?
Bir de genelde liselerde şey var, okullarda. Öğretmenin e, birisi sınıf öğretmeni oldu. Diyeyim ben A sınıfının öğretmeniyim mi? Kafadan ya senin kendisi A sınıfına kolay sormuştur. Böyle, hatta bu inanç öğretmenlerde var. Benim çocuklara zor sormuşsun hocam diye başlayan cümleler. E, Muhammed e, işte
Ya coğrafya öğretmeni olunca karşıdaki hocam bazen öyle olabiliyor.
neyse. Şimdi Muhammed görüyor musun soruyu? Hadi o da fotoğrafik bakıyor. Ulan bunun köklüsü bununsu bir bölü iki diyor.
Bir fark var burada hocam, ne yaptın?
E, kimyacı olsa ne olacak? Fizikçi olsa ne olacak? Lisede o görmüş, unutmuş onu. E, Muhammed bu soruyu yapacağız. E, böyle bir soru gördüğünde Muhammed ne ilk aklına ne der gelir senin?
Önce bir e, hiçbir şey gelmedi.
Şu bir artı, şu aralığa dikkat et Muhammed. sıfır ile bir aralığı var ya. sıfır ile bir veya sıfır ile eksi bir aralıklarını gördüğün zaman bir artı x ifadesi paydada hep geometrik seri aklına gelsin. Ben baktım geometrik seriden yapabilir miyim diye. Oradan baktım olmadı, yapamadım. Şöyle yapıyoruz. Ee, ne yapıyoruz Muhammed? Ee, paydamızı eşitleyebiliriz. Şöyle eşlenik çarpımı yapıyorum şurayı. Tamam. Ne oldu benim ifadem? Bunun aynısı, doğru mu? Şu kök operatörünü ikiye parçalayalım şöyle. Kök ee, bir eksi x'in karesi, doğru mu? Ee, sıfırdan bire. Burası da ne oldu? Kök içerisinde bir eksi x kare oldu. Eşlenik çarpımı yaptım. Doğru mu? Ama bu eşlenik çarpımını kök içerisinde yapıyorum. Tamam mı? Ee, şöyle düşünüyorsun. Burası biraz uzamış böyle.
Ha hocam bu kare operatörü bunu götürsün. Ee, yalnız hani bu kare kareyi götürüyor, artılı eksili çıktığı bilgisi bir kenarda beklesin. O zaman senin bu ifaden ne oldu Muhammed? Burada artık şey yok. Sıfırdan bire bir eksi x bölü bir eksi x karenin karekökü dx oldu değil mi burası? Buradaki paydayı da iki taksim yapacağım. Ee, sıfırdan bire bir bölü bir eksi x karenin karekökü dx eksi integral x bölü e, bir eksi x karenin karekökü dx. Şimdi buna birine bir diyelim, şuna bir diyelim, buna da iki diyelim. Önce ikiyi yapacağım. Neden ikiyi yapıyorum? Çünkü bakıyorum ki ulan bir eksi x kare u veya u kare dersem iki x dx, o zaman yukarıda türevi var çünkü. iki x karenin türevi ne? iki x, ikisi yok, türevi var. Demek ki bir bölü iki ile kurtarabilirim. Hemen yapalım. Şöyle diyelim. Şu parantez şey bir eksi x kareye Muhammed u diyorum. Hatta e, u kare diyorum. U kare diyorum. Ne olur bu? Türetirsin her taraftan. Hocam eksi iki x dx eşittir iki u du oldu. Doğru mu? İkiler gitsin. Şu x dx ikiler yok. Ee, o zaman bu u du ama nasıl? Bölü eksi. Eksiye eşit. Bu verilenleri ikinci integral için yerine yazarsam, mesela iki eşittir dersem, eksi sonra değerlendiririm. Eksi kafada. Yok, tamam. Bu eksi, bu eksi artı yapsın. İntegral u du, u du bölü bir eksi x kareye u kare dersen kök dışını u olarak çıkar. Doğru mu Muhammed? U'lar da birbirini götürür. Du'nun integrali u'dur zaten. Peki sınırlar ne? Ben ne koyacağım sınırların yerine? Hemen burada sıfır bir ama burada bir değişime uğradı bu. X'in alt sınır sıfır, üst sınır birdi x için. Peki x yerine bir koyarsam birin karesi bir, bir eksi bir. O zaman burası ne oldu Muhammed? sıfır oldu. Doğru mu? Bir daha kontrol edin. Burası sıfır oldu. Bu da sıfır oldu. Peki x yerine sıfır koyarsam, x yerine sıfır koyarsam ee, burası bir olur. O zaman bu da bir oldu. birin karesi yine bir. Sıfırlar ters, şey, sınırlar ters dönmüş. bire sıfır. Ee, Ya hocam ona gerek yok ki. Şöyle de yapabilirsin. Bunu da diye, tam bunu da söyleyebiliriz. Bunun cevabı ne çıkar Muhammed? Ee, şöyle çıkar. U yerine artık e, hani U yerine direkt e, bir eksi x karenin karekökü koyup e, sıfırdan bire de sınırı koyabilirim. Ama U da oradaki dönüşümde yeterli olacak. sıfır için sıfır, eksi bir. Bu neymiş Muhammed? Eksi birmiş. Bir yerde işlem hatası yapmadıysam bu şekilde. Şimdi bu eksi bir çıkan ikinci integral. Birinci integrale bakalım seninle. Ne yapalım? Şurayı silelim. Hatta ben yukarıyı bile silebilirim ya. Evet. Şimdi birinci integrale bakıyor musun Muhammed? Kök içinin bir eksi x kare. Artı oldu mu tanjant, eksi oldu mu sinüs veya kosinüs dönüşümlerini kullanıyoruz. Ne diyoruz? Ee, x eşittir bir olduğu için bir sinüs t, ona da sadece sinüs t dememiz yeterli. Buradan dx eşittir sinüsün türevi kosinüs t dt. Bunları yerine koyuyorum. Dx gördüğüm yere birinci integral eşittir. Dx gördüğüm yere ne yazacakmışım? Kosinüs t dt bölü kök içerisinde bir var. Eksi x kare. X sinüslü karesi sin kare t'ydi. Muhammed bir eksi sin kare t neye eşitti? Şu ifade neye eşitti? Kos kare t. Kos kare t kökten çıkarken bunu kaybeder. Kosinüs t çıkar. Paydadaki kosinüs t yukarıdaki kosinüs t ile ne yapar? Sadeleşir. Sadece dt kalır. Bu da t olarak çıkar. O zaman aynı mantık hocam. X eşittir sinüs t ise t eşittir arc sinüs x'tir. O zaman bunun yerine de arc sinüs x'tir. X nereden nereye değişecekti Muhammed?
Sıfırdan bire.
Tamam. Sıfırdan bire. Üst sınır soruyorum. Neyin sinüsü, neyin sinüsü birdir? Aralıkla ilgili bir şey vermemişler. Neyin sinüsü birdir? Hocam pi bölü ikinin sinüsü birdir. Alt sınır soruyorum. Neyin sinüsü sıfırdır? E, sıfırın sinüsü sıfırdır. Dolayısıyla benim buradaki integralim, benim buradaki pi bölü iki birinci integral, ikinci integralde eksi bir olarak buldum. Fakat şunu söyleyeyim, notlarımda ne bulmuşum? Pi bölü iki artı bir bulmuşum. Ee, şimdi bakıyorum ben.
Tekrar geriye dönüp işlem hatası bir yerde yaptım mı diye bakmak istemiyorum ama notlarımda e, bazı kameraya yansıtamayacağım yazılar var. Normalde notları, notları karalamalarımı kameraya tutuyordum ama bunlar şimdi sonra Cumhuriyet Savcısıyla aramız açılır.
Aman diyeyim.
E, notumda artı bir bulmuşum. E, burada eksi bir buldum. Sence hangisi doğrudur?
Bence hocanın yaptığı doğrudur.
Şey diyorlar ya, hocanın dediğini yap, yaptığını yapma diye. Muhammed, teşekkür ediyorum.